Şevket Usta söylene söylene drenaj borusu kaç metre gidecek onu ölçüyor. Mızırdana mızırdana.
Senin bu bak benimle inatlaşma.
He.
Bir şey biliyorsun ki bende var diyorsun. Sen boyuna yok diyorsun.
He, şunları mı diyorsun?
Bak.
He. 1 metre eşilecek.
1 metre.
He.
1 metre de aşağısı olsa 2 metre.
Hı hı.
Yani 1 metre 1.10 gibi 1.20 gibi böyle buraya gelecek.
Eşilecek.
Şimdi buradaki borunun aşağısını ölçem. Soba giren yeri. O zaman burası hesapta kalacak. Meydanda kalacak. Tut.
Ne demek o? Bence şurayı biraz geriden ölç.
Tut.
Şuradan başla.
Tut oradan başla.
Duydun mu?
Tut oradan başla. Nerede?
Çünkü fazla şuraya girmesin.
Bunlara da şöyle oluk yaptırsınlar.
Ha tamam.
Yaptırlar. Yok. Nasıl?
Bırakayım mı?
Bırakma. 5.
<clears throat>
10.
Neresi çizgi göremiyorum ki. Ne çizdim belli değil ki. Şu mu? Bilmiyorum, bir şey görmüyorum ben. Allah affetsin.
10.
Gel gel.
Aha aha aha.
Ha tamam, bağırma bağırma.
Aha 10. 15.
Şurası mıydı?
He. 15. 20. Atladı la. 20.
Ver bakayım.
25 metre yeter mi?
Ya ölçelim, ne bileyim ben ya.
20. 25.
Tut orayı.
Sen 25 yeter.
Burası ne olacak?
Ya burada yerin var ya senin.
Şurayı diyor. He.
Burada yerin var senin bu yanda.
Bunu nereye vereceğiz peki boruyu?
Burada gelecek işte böyle buraya dönük küçük.
Şu sonuna kadar götürelim ya.
30 yapalım. 25, 30, 30, 30 da çok olur.
30'luk yok ki.
25.
27 yeter.
25. 25, 26, 27.
27 yeter.
Şans nerede?
Şimdi arayayım da söyleyeyim ben.
He?
Şans nerede?
Burada ya.
Allah'ım şimdi oraya mı bulaştı?
Çalışıyoruz şimdi bizimle.
Allah ya Rabbim, buraya çıkmayı öğrendi.
Tamam. Buraya mı geldi?
Aa, tövbe tövbe tövbe.
Hey benim Allah'ım ya.
Şevket Usta, yanında hiç mi yardımcının bir tanesi sakat olmadan olmuyor?
Çalışacağız çalışacağız. Ha, yardımcı alayım ben bunu. Ne oldu?
Bu her birisi bir engeli var yani. <laughs> Yanına seçtik.
Geldi böyle bu.
Hayır.
Oo.
Yanına seçtiğin yardımcılardan da hiç hayır yok sana.
<laughs> Hep sakatlarla değil mi?
Ay, ay düştü. <laughs> Düştü geçenden giderken. Bunu arıyorum ya. Merdivenleri çıkıyor. Alışmış. Annem sen ne yapıyorsun? Şans. Ay ayakları kum. Yemek hazır. Şevket Bey.
Vallahi gelemem.
Sabaha kadar mı?
Hayır, bu elimdeki bitirmem lazım.
Ne kadar? Bütün duvarları mı?
Hayır. Elimdeki harç bitti mi öyle?
Bakayım. Ha, biter o. Hadi gidiyoruz. Senin ne işin var bakayım buralarda? <laughs> Ay, şebek ya. Merdivene çıkmayı öğrenmiş. Kurtulduk. Yaşasın. Odalarımız açılınca istediğin gibi gezersin. Aferin sana. Hay Allah'ım ya Rabbim. Ölçtük borularımızı, 27 metre çıktı. Şimdi 10 santimlik tercih etti Şevket Usta. 20 santimlik fazla gelir dedi. 10 santimlik boru sipariş veriyoruz. Drenaj borusu. Yolumuz açık olsun.
Durmayacağım diyor. Alıştım her... Oh, oh! Kapı orada değil Şanscığım. Bak bak açın diyor.
Ha. Ne var oğlum? Şevket Usta'ya mı yardım edeceksin? Aç diyor kapıyı. Çok şebek. Ne olmuş oğluma? Gel oğlum. Hadi gel. Hoppacık, hoppacık. Hoppacık, hoppacık, hoppacık.
Bakın Karadeniz yemeği demeyeyim de ne diyeyim buna, soğuk yenen bir şey. Yoğurtlu mısır. Şimdi ben bunları karıştırıp afiyetle yiyeceğim.
Bunlar da birbirlerine karışmışlar. Bunları da yiyeceğim afiyetle. Bunları yiyeceğim bak. Vallahi yiyeceğim. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Cansın. Uş, annesinin böyle sürtünüyor, sürtünüyor. Uy. Cansın. Uy, çok tatlı kız bu. Çok tatlı bunlar. Çok tatlılar. Uy.
Gün sonu videosu.
Hadi görüşürüz.
Bakalım Şevket Bey neler yapmış. Şevket Usta. Bu olayı yanlış anlamış. Eyvah eyvah. Şevket Usta yanlış anlamış. Şevket Usta! Şevket Usta! Anlamadım bu işten. Bana sanki tersi anlatılmıştı. Çünkü burası yükselmesin. Bu tarafı boruları kapatmak için yükseklik yapın denildi. Allah Allah. Burası zaten yüksekti. Şevket Usta bir gelsin de. Ay Allah. Mantığını anlamadım ki ben. Yukarıda odada. Buraya da ayağımı basmışım. Allah'ım ya Rabbim.
He.
Ben bunu anlamadım da.
Neyi lan?
Bir de buraya ayağımı basmışım.
Ayağımı bastım.
Ha.
Niye anlamadım?
Bunu tersi olacaktı.
Nasıl tersi?
Orası mesela yüksek diye orası tekne gibi olacaktı. Burası sıvalanacaktı. Öyle dedi ya çocuk.
Nasıl öyle dedi? Aynı işte yukarıdan buraya geliyorsun. Öbür taraftan.
Yok şeyi dedi.
Tekne gibi oldu mu nasıl olacak o?
Burası yüksek olan taraf olacaktı. Orasını çukur yap dedi. Tekne gibi. Hani bir duşun teknesi oluyor ya dedi.
Sen yanlış anladın bunu.
Duşun teknesi gibi orası çukur olsun abla dedi. Burası yüksek olsun. Çünkü burası zaten mesafesi az ya dedi.
Tamam iyi güzel de bak burası yüksek olsun dedi. Duştan buraya suyu girmesin dedi bak.
Hı.
Yani burası yüksek olsun dedi. Komple değil.
Burası niye alçak oluyor bu taraf?
Ya burada şimdi bu nasıl?
Boruyu nasıl kapatacağım? Şu boruyu.
Vallahi onu kapattığı kadar kapatacağız. Kapatmadığımızda şurada şöyle yapacağız. Şöyle şöyle yapıp üstüne fayansı yapıp geleceğim. Başka çaresi yok yani.
Çünkü bunun bu tarafı zaten.
Bunu kaldırdık mı diye burası tam buraya kaldı. Şu yukarı kaldı. Tamından geldik mi onun hizasını ip çekelim. Ve de terazi tutalım da oraya çıkar gelir bu.
İşte onu anlayamadım.
Şu.
Ben şimdi çocuk bana dedi ki burası mesafesi kısa dedi.
Tamam.
Tekne gibi yap dedi orayı.
Tamam.
Orayı dedi alçak yap dedi, burayı doldur dedi.
Bunu alçaltamazsın dedik. Biz niye bıraktık boruyu? Nasıl koyacağız burayı?
Çünkü orası zaten yüksekti.
Tamam yüksek de. Bu boruyu aşağı indiremiyoruz yani.
O zaman zaten burayı yaptın mı hepsini yap. Orası küçüldükten sonra burada küçülsün.
Nasıl hepsini ya?
Çünkü burası daha kısa ya.
Evet.
Buraya da dök gitsin.
Niye?
O harç gibi şey işte. Devamını ay, ayağımın dışına basıyorum.
Bas olsun fark etmez. Ya burası belki bak şu kadar ancak kalkacak. O şeyle ancak kurtaracak. 2,5-5'le. Şurası mesafe. Şurada terazi tuttuktan sonra şuraya kadar ancak kalkacak bu.
He, çapraz yokuş mu olacak diyorsun anladım.
Ya tatlı meyil vereceğiz ya buraya.
He, ben öyle anlamadım orayı.
Ay sen burasına bak çukur tekne gibi sen kafanı sardırdı o şeye. Ne onun adı? Arkamın beyaz olur.
Bana dedi ki duş kabinleri var ya dedi.
Çukurlara tekne gibi oldu. Tamam onu koymayacağım dedin senden.
Duş teknesi. Onu koymuyorsun ya dedi. Onu koyuyormuş gibi kenarını yüksek yap dedi.
Tamam.
Bak sadece.
Bu kenarını yüksek yap dedi.
He.
Bu kenarını.
Evet.
Tamam işte. Biz de zaten bak bundan bir fayansı döşediğin anda bak şu fayansı koyduğun anda tamam mı?
İçi çukur olacaktı.
Bak. Bunu ancak kurtarır. Sıvıyla bir bundan bir olur bu.
Ee,
Burasını yüksek yap dedi sana. Çukur gibi kalsın burası dedi.
Allah Allah.
Ama bunu ellemedik ya, bunu vazgeçtik. Niye vazgeçtik? Bunu kurtarabilmek için bunu burayı çekmedik de burayı çektik. Mesela aynı yerde kaldı. Az daha bu oyduk bunu böyle kaldı burası. Şimdi oradan bir işe tutacağız ne kadar kurtarırsa. Şurada bir kadın set olacak. Belki şu kadar set olabilir şu kadar.
Hı.
Şöyle. İster oraya fayans yaparız, ister mermer keseriz, altına fayans yapmayız. Fayans yapmadan koyarız mermeri.
Hı.
Anladın mı? Çünkü fayans yapar da koyarsın mermeri, sonunda mermer kalkıveriyor fayansın üstünden.
Hı.
Bunlar jelatini ya, onun için. Bunda bir sıkıntı yok ya.
Yükselti azaldı.
He?
Yükselti azaldı.
Azalacak tabii canım, burada şey var ya, boru var ya. Gene de işitmez yani bu ne kadar azaldı ki. Aha işte bu kadar.
Hayır, ne azalsın o. Ya ben bunu bir daha sıkacağım. Olmadı. Çekmiyor.
Yaş.
Baksana yaş.
Ben olayı çok farklı anladım yani.
<laughs> Sen orayı kazandın.
Çünkü burası daha yüksek olduğu için çocuğun anlattığını şöyle anladım. Orası çukurda kalacak. Sadece şu kenarda böyle şerit gibi bir su gelmesini engelleyen bir yer olacak.
Tamam işte bu buraya olacak işte.
Hayır Şevket Usta, anlamıyorsun bak. Şu tahta var ya, tahta.
Tamam.
Tahta gibi beton yapacaksın. Bu taraf dolacak.
Evet. Evet.
Yani o tahta derinliği kadar yer bu duşun içinde kalacaktı. Çünkü duş yüksek dedik. Bak o
Kardeşim bunu nasıl sokacağım bunun içine? Suyu nasıl gidecek bundan ya?
işte onu bilmiyorum.
Günah sokma insanı ya akşam akşam ya.
Onu bilmiyorum.
Bilmiyorum ben biliyorum ama.
O zaman gerisini de yapalım. Neyse kız gitti şimdi kızım. Bir şey anlamadım. Yani gider borusu açıkta kalacak böyle.